Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. 1556. hadis-i şerife geldik. 7. kitaptayız. Anil Bera, Bera bin Azib radıyallahu anh Ensardan kâle dedi ki: Evvelu men kadime aleyna Mus'ab İbnu Umeyr ve İbnu Ümmi Mektum. Evet, bize ilk önce gelenler, yani Medine'ye ilk hicretle gelenler Mus'ab bin Umeyr ile İbni Ümmü Mektum'dur dedi. Ve kâna yukri'ânin nâse. İnsanlara ne yapıyorlardı? Yukri'e, okutuyorlardı. Yani Kur'an okuturlardı. Burada yakra'u okumak demek. Yukri'u okutmak. Dolayısıyla bunu öğretmek diye de anlıyoruz. Fe kadime. Fe ardından, yani hemen ardından kim geldi? Kadime geldi. Bilalun, Bilal ve Sa'dun, Sa'd bin Ebi Vakkas yani ve Ammar İbnu Yasir. Ammar bin Yasir geldiler. Hicret ettiler. Sümme kadime, sonra geldi. Ömer İbnül Hattab, Ömer İbnül Hattab geldi, hicret etti. Fi işrine min ashabın nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Peygamber Efendimizin ashabından 20 kişiyle beraber, 20 kişiyle hicret etti diyor. Burada bu 20 kişinin üçünü sadece kitaplar saymış. Zeyd bin Hattab, Said bin Zeyd, Abdullah bin Süraka, Huneys bin Huzafe, Vakıd bin Abdullah, Havla bin Ebu Havla, Malik bin Ebu Havla, Hilal, Ayyaş bin Ebi Rebi'a. Evet, burada bakın adı sayılmayanların işte Halid, İyas, Amir, Akil, Hazreti Ömer'in adamları olmalı demiş ve bunlar Rifa bin Münzir'e misafir oldular diye not düşmüş. Peki bununla devamı var. Ne diyor? Sümme kadimen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamber Efendimiz geldi diyor. Hicret etti. Fema ra'eytu ehlel medineti. Ben diyor Medine halkını görmedim. Ferihu bi şeyin ferahahum bi Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme sevindikleri kadar, yani onun gelişine sevindikleri kadar bir şeye sevindiklerini görmedim diyor.
Hatta ceale taki cealel ima'u yekulne kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Medine'nin orada hani Beni Neccar diye Beni Neccar kabilesinin genç kızları, onlar da yekulne yani işte sevinçlerinden bir takım şeyler, yani recez dediğimiz şiirler söylediler. Fema kadime hatta qara'tu, o geldiğinde ben diyor şu ayeti okudum. Sebbihisme rabbikel ala. Yani o işte Ala suresini fi suverin minel mufassal. Mufassal surelerden sayılan surelerle beraber Sebbihisme rabbikel ala ayetini okudum diyor. Evet, şöyle Musa bin Ukbe'nin rivayetine göre Abdurrahman bin Avf'tan başka bu muhacir kafilelerin ekserisi Kuba'da Amr bin Avf oğullarına misafir olmuşlardır. Abdurrahman bin Avf ise Hazreç'ten Sa'd bin Rebiya'da konaklamıştır. İbn-i Şihab'ın rivayetine göre Hazreti Ali de Resulullah'tan 3 gün sonra hareket edip Peygamber Efendimiz Kuba'dayken gelip yetişmiştir. İbni Aiz Megazisi'nde İbni Abbas'tan Ömer, Zübeyir, Talha, Osman, Ayyaş bin Ebu Rabia'nın da bir kafile içinde hicret ettiklerini, yalnız Osman ile Talha'nın Şam'a yöneldiğini rivayet etmişlerdir. En güvenilir rivayete göre Medine'ye hicret edenlerin alemdarı, yani ilk başta gideni Musab bin Umeyr radıyallahu anh'tır. Gerçi Musa bin Ukbe ilk muhacir olarak mutlak surette Beni Mahzum'dan Ebu Seleme bin Abdülesed'i zikretmiştir. Fakat Ebu Seleme Musab gibi Medine'ye yerleşme kastıyla gitmemiştir. Belki evvela Habeşe diyarına hicret edip sonra Mekke'ye dönmüş, fakat müşriklerin eza ve cefasına tahammül edemeyerek bu defada Resulullah'ın izniyle Medine'ye gitmişti. Musab ise ikamet ve Kur'an talimi için memuren, yani emirle memur olarak gönderilmişti. Hatta rivayete göre Musab bin Umeyr'in ikamet etmekte olduğu Ensardan Münzir bin Muhammed'in evine inmiştir ve ondan sonra Amir bin Rebi'a, karısı Leyla, Abdullah bin Mazun, Abdullah bin Cahş, Habbab bin Eret radıyallahu anhum hicret edip Musab'ın yanına inmişlerdir. Bu suretle hicret edenlerin sayısı erkek kadın 150'yi bulmuş ve Mekke'nin birkaç mahallesi boşalmıştı. Bir tarafta bu muhacirler, bir tarafta hoş geldinize gelen Ensar ile Kuba köyü meserret içinde çalkalanıyordu. Meserret yani sevinç demek.
Medine'nin meşhur şairi Hassan bin Sabit ateşin bir kasidesiyle, yani çok ateşin dediği coşkulu, heyecanlı bir kasidesiyle Resulullah'ın kudümünü, gelişini tebrik ve meserretli günlerin coşkun hatıralarını terennüm etmiştir. Kuba'dan hareket diyor. Müellif Buhari'nin bu hicret babında Enes bin Malik'ten rivayetine göre Resulullah Kuba'da 14 gece kaldıktan sonra Medine'ye hareket etmek üzere ana tarafından akrabası ve dayıları olan Neccaroğullarına haber gönderdi. Neccaroğulları kılıçlarını kuşanarak geldiler. Diğer ensara da haber göndermişti. Onlar da silahlı geldiler ve Resulullah ile Ebu Bekir'e selam verdiler. Bu silahlı kuvvetler Resulullah ile Ebu Bekir'in develeri çevresini kuşattılar ve Resulullah ile Ebu Bekir'e buyurunuz, düşmanlarınızdan emin, dostlarınız da kendinize itaatkar olarak develerinize bininiz dediler. Resulullah devesine bindi. Ebu Bekir de arkasında deve üstünde vaziyet aldı. Bu suretle düzülen peygamberin mevkibi yani kervanı Medine'ye doğru yollandı. Ravi Enes bin Malik der ki Resulullah devesi Kasva üzerinde, Ebu Bekir peşinde, Ensar ve Neccar oğulları etraflarında olarak muhteşem bir kafileyle Medine'ye hareketi hala gözümün önündedir diyor. Resulullah esnai rahta yani vardığında sol tarafa meylederek Salim bin Avf oğulları yurduna vardı. Ranuna Vadisi'nin ortasındaki Cuma Mescidinin yerine indi ve arka arkaya iki hutbe vererek Cuma namazı kıldı ki Medine'de kıldığı ilk Cuma namazı idi ve henüz Mescid-i Saadet'te yapılmamıştı. İbni Hişam'ın Siresinde bu iki hutbe İbni İshak'ın Ebu Seleme bin Abdurrahman'dan rivayet ettiği metinle gelmiştir diyor. Ve şöyle, Ensar'ın Akabe biatında taahhüt ettikleri yardımı yerine getirmelerinin günü geldiğinden hutbenin sonunda verdiği sözü bozanların Allah'ın gazabına uğrayacakları tebarüz ettirilmiştir. Orada belirtilmiştir diyor. Namazdan sonra hareket eden peygamberin kervanı Medine'ye kadar yolun iki tarafını dolduran halkın Resulullah geldi, Resulullah geldi sevinç tezahürler arasında ilerliyorlardı. Medine'nin etrafı Evs, Hazreç soylarıyla çevrildiğinden önünden geçirilen her kabilenin temsilcileri Kasva'nın yularına sarılarak Ya Resulallah bize buyurunuz, size yabancı olmayan, saygı eden, düşmanlarınızı tepelemeye gücü yeten ailemizde misafir olunuz diyorlardı. Resulullah da deveyi kendi haline bırakınız çünkü o memurdur, emredildiği yere gider ona yol veriniz diye onları taltif ve onlardan izin alıyordu. Onlar da deveyi bırakıyorlardı. Beni Neccar'ın yurdu önüne geldiğinde onlardan bir heyet Kasva'nın yani devenin etrafını sararak dayınızın evine buyurunuz ya Resulullah diye davet ediyor. Bir tarafta da minik kız çocukları defler çalarak Nahnu civaru men benin neccar ya habbeza Muhammeden min car.
Diye neşideler okuyorlardı. Evet, biz Neccaroğullarının kızlarıyız. Muhammed'e yakınlık ve hısımlık ne mutlu. Burada cevar, cariyeler, kızlar manasında. Ya habbeza ne mutlu, ne güzel diye. Medine'ye girince hadis metninde de işaret olunduğu üzere halkın ferah ve sevinci görülmeyecek bir derece arttı. Kadınlar damlar üstünde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldi diye seviniyorlar. Bir taraftan da Tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da eyyühel meb'uthu fina ci'te bil emril muta diye neşideler söylüyorlardı. Diyor burada kalalım. Devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.